Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile ve Ceren'le birlikte Roblox'ta doksan dokuz gün orman oyunundayız. Ve bugün orman oyununda oynarken canavarların ve karakterlerin seslerini duyarak oynamaya çalışacağız. Yani bu oyunda ses var ve bu oyunda sesleri duyarak oynayacağız çocuklar. Hoş geldiniz. Dostum bu nasıl bir şey, mümkün mü bu? <laughs> Mümkün galiba. Bugün sesleri duyarak oynayacağız. Panda hoş geldin, Ceren hoş geldin. Dostum hoş bulduk. Yan yanasınız gene.
Hoş buldum.
Gene yan yanasınız. Üstünde şef e, şeyi var Panda'nın.
Evet.
Biz önceki videoda güzel like atarsanız Panda'nın şef olacağını söylemiştik. Panda şef oldu arkadaşlar. Ben de hemen geliyorum, şu kutuları şanslı açan yeni klası alacağım. Yani Gambler adlı klası alacağım. Alıp taktım arkadaşlar. Umarım doğru düzgün bir şeydi. Girin abi. Her şey sesli. Her şeyi sesli. Allah pardon, şuraya girelim. Sesli bir şekilde oynayacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. Tuttum, heyecanlandım.
Vay canına.
Buradayım ben. Neredesiniz? Gelin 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 gelin. Hadi bakalım.
Geldik.
Başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada üstümüzde beş yüz bir gün yazıyor ve çok havalı. Dostum ben de yapacağım. Panda'ya da yapacağız arkadaşlar. Panda'ya da bin gün challenge yapalım diyorum ama ah, bin gün challenge nasıl olur bilmiyorum. Pekala, sesleri duymak için hazır mısınız? Dostum hazırız. Evet, şu an herhangi bir ses var mı? Evet, şu an şu an herhangi bir ses yok.
Heyecanlandım.
Şu an herhangi bir ses yok. Tavşan ayağı çıkartalım. Siz de şef olarak yemek yapın. Bakalım yeni klasta yemekte neler gelmiş. Dostum biz başlayacağız. Tamam, Ceren'le Panda yan yana arkadaşlar. İkisi birden yapmaya başlıyorlar. Hatta Panda bugün bayağı bir oynayacak arkadaşlar. Ve bakalım nasıl olacak. Hep birlikte bir görelim. Ceren de Panda'ya yardım edecek ama. Dostum ben tek yapamam. Panda tek başına yemek yapamayacağı için Ceren'le birlikte yapın. Ben şuraya o şeyleri koydum. Kömürü bulmam lazım. Kömür nerede? Şurada. Hemen.
Aşçı olduk aşçı.
Evet, bir yapın bakalım. Değişik yemekler varmış galiba. Ee, bir sonraki bölümde veya bir sonraki birkaç bölüm sonra da ben aşçı olacağım arkadaşlar ve nasıl yemek yapıldığını göstereceğim. Şimdi şunları şunları kıralım abi.
O!
Şunları kıralım abi. Kır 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 kır.
Hemen bir tane harita yapalım ve hemen gidelim. Çok merak ediyorum nasıl sesler çıkıyor.
Evet, sesleri duyacaksınız. Bakalım sesler nasıl? Hatta bir tane kurdun yanına gitsem kurdun sesini duyabilir miyiz? Bir bakalım. Şunu attım.
<gasps>
Gel gel gel. Bir tane kurdun yanına gidelim. Bu arada ben kutu açmam lazım değil mi? Çünkü ben böyle bir adam olduğum için kalasımda. Pekala bu kurda.
Evet.
Hey hey. Oh! Oh! Dostum buradan gidin dedi. <laughs> Arkadaşlar kurt buradan gidin dedi. Gel buraya gel.
Oy!
Oğlum biz buradan gitmeyeceğiz. O çocukların hepsini kurtaracağız.
Çıkalım, çıkalım bu oyundan.
Hayır hayır, çocukların hepsini. Oo, kurt postu düştü. Ceren tavşan ayağı düşürürsek hemen şey yapalım, durun. Dostum biz çıkmayacağız.
Bir tane düştü.
Ceren kaçmak yok, hepsini bulacağız çocukların. Evet, daha çocukların sesi var Ceren. Çıkmıyoruz, çocukların sesini de duymamız gerekiyor çünkü arkadaşlar.
Ya.
Evet, daha çocukların konuşmasını falan da duyacağız. Bir dakika. Ben tavşan ayağı bir tane bile düşüremedim ya. Gene beni uğraştırıyor.
E, kurtu duymadınız herhâlde. Var var tavşan ayağı işte bak burada.
Aa tamam, süper. O zaman ben şimdi sandık açmaya gideyim.
Evet.
Çünkü klasım şey olduğu için arkadaşlar sandık açmaya gidiyorum. Ee, Ee, yukarıya doğru çıkıp şuradan bir el feneri bak. Bir tane sandık bile bulamadım. Abi sandık sandık yok mu? Sandık yok mu? Bakalım bu yeni klasta sandıkta nasıl açılıyor bu arada. Onu da merak ettim. Bir tane el feneri alalım. Kapıyı açtık. Abo, abo, abo. Kurtlar, kurtlar sakin olun kurtlar sakin olun. Burayı terk etmiyoruz.
Vay.
Burayı terk etmeyeceğiz. Yemek nasıl yapılıyor? Kolay mı peki?
Sana sana panda bir sürpriz yaptı.
Dostum sürprizimiz var.
Sana bir et tabağı hazırladı.
Oha et tava mı? Dostum gel gel sürprize bak.
Evet.
Aha arkadaşlar bunlar şef oldu, yemek yapmaya başladılar. Helal olsun gerçekten. Şimdi ben geliyorum. Ee, aha bir sandık çıktı arkadaşlar. Bakalım bu klasta nasıl oluyormuş. Ya çok iyi geliyormuş ya çok kötü geliyormuş.
Evet, aç bakalım.
Oo revolver geldi ve düşük çıktı ama düşükte revolver'ı bulduk abi. Abi düşükte revolver çok iyi değil mi ya?
Nasıl yani?
Kırmızı renk aşağıya doğru işareti vardı.
Çok iyi bence de.
O ne demekti kırmızı renk aşağıya doğru işaret?
Yani şansını düşürdü.
Aa bakın arkadaşlar. Klasım benim şansımı düşürdü. Bir sandık açarken yukarı götürdüğünde ne verir abi o zaman? Dostum o zaman mantıklı bu klas. Bu klas mantıklı bence o zaman. Bu arada ilk gece geyik gelirse sesini duyar mıyız?
Hii, galiba duyacağız.
Arkadaşlar geyiğin sesini duyacağız mı duymayacağız mı bilmiyorum. Bekleyin. Ben şu anda ateşe doğru geliyorum abi. Ateşe doğru döneceğim. Başka bir sandık bulamadım. Bu kadar buldum arkadaşlar. Birkaç sandık daha açarsak bence bu e, karakterin... Oo geldi.
Geldi.
Geldi. Geldi.
Geldi.
Bekle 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 bekle.
Geldi.
Bir şeyler söylüyor ama anlamadım.
Tamam, tamam, tamam.
Bir şeyler söylüyor anlamadım.
Tamam. Ne dedi?
Hey. Hey.
Gitme.
Oho!
Oh, oh.
Gidin dedi.
Gidin dedi. Gidelim. Gidelim o zaman.
Dostum oyundan çıkalım. Oyundan çıkalım. Bekleyin abi bekleyin. Bu sadece gidin diyorlar arkadaşlar.
Çıkalım.
Bize o e, kurt buradan gidin dedi. Bu da gidin dedi. Okey bekleyin. Beklemede kalın. Beklemede kalın abi. Aa gidiyor. O gidiyor. Aa ya gidin dedi ve gitti.
Nasıl?
Gitti. Gene her zamanki gibi ö yaptı ve gitti arkadaşlar. Ö yaptı ve gitti. Kurt. Kurt. Kurt seni keserim bak kurt. Biz buradan bir yere gitmiyoruz. Dostum buradan ayrılmak yok. Buradayız. Evet ilk çocuğu kurtarmaya gidiyorum bu arada ben çocuklar. İlk çocuğu da getireceğim arkadaşlar. Bakalım ilk çocukta ses veya vesaire ne diyecek.
Gelelim mi yanına?
Gelebilirsiniz. Etiyim. Oha siz ne yaptınız abi? Et tava nerede?
Şey yanlışlıkla üstüne bir daha yemek yapınca et tava gitti.
Aa, dostum bir daha yapacağız bekle. Ah et tava götürmüşler. Neyse ben bu yemeği aldım.
Bunu alabilirsin ama.
Yemeği aldım ben direkt. Aa tüccar.
Oha!
Benden ihtiyacınız olanları alın.
Eyvah!
Oo!
O! Tamam, tamam.
Götürün getirin. Dostum tamam tüccar abi. Tüccar abi. Abi bende tavşan ayağı var mı? Ha şurada varmış.
Var var bir tane daha.
Tamam ben o zaman tavşan ayağı verip. Oha iyi çuval aldım arkadaşlar tüccar abiden. Hemen bunu da veriyorum.
Kurt kürkünü de ver.
Kurt kürkünü de veriyorum. Ve iyi balta aldım, iyi balta aldım. Gelin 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 ilk çocuğu almaya gidelim.
Abi indirim <unintelligible>
İlk, ilk çocuğu almaya gidelim. Gelin gelin koşun. Dostum geliyoruz. Gelin ilk çocuğu almaya gittiğimizde bakalım ne duyacağız arkadaşlar. Çocuğun olduğu yere önemli. Bakalım bu arada orada belki sandık da bulabilirim.
Ha, orada ama bizim hiç silahımız yok, haberin olsun.
Bende var var. Arkamdan gelin. Ben keseceğim.
Tamam.
Baltayla vurursunuz en kötü. En kötü baltayla yapıştırın.
Tamam.
Ama buradan gitmeyelim. Oradaki kurtları kesmekle uğraşmayalım. Şuradan gidelim. Gelin. Bak bu taraftan gidiyoruz. Gelin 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 gelin. bir, iki, üç. Gitti.
Çocuk içeride. Çocuk içeride. Ah. Hadi. Aa, mermi bitti canım. Tuttu, baltayla vurdum. Gelin buna baltayla dalalım o zaman ikisine birden.
Gel gel. Bulduk.
Oh. Oh. Öl. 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 Tuttum, ölme sakın. Ölmedim. Ama bu da ölmedi. Abi oyun bug'a mı girdi, ne oluyor? Abi oyunda bir şey oldu.
Iıı, başardık.
Arkadaşlar anahtar düştü. Anahtar düştü. Ceren etlerin hepsini toplasanıza. Etlerin hepsini toplayın. Onları basaya götürelim abi.
Tamam.
İlk çocuğun yanına geldik arkadaşlar. Hey hey. Abi bir şey demedi. Şu an bir şey demiyor. Çocukta bir ses çıkmadı. Çocukta bir ses çıkmadı. Tuttum, basaya götürdüğünde bakalım. Basaya götürünce bakalım arkadaşlar. Oo.
Ne çıktı?
Ya şansım yukarı doğru gitti ama flashlight çıktı arkadaşlar. Şansım yukarı doğruydu ama flashlight çıktı.
Hımm.
Yani iyi bir şey çıktığını düşünüyor oyun.
Yani ben bu bu class'ı bilemedim yani.
Bilemedim ben. Ben de bu klası çok anlamadım arkadaşlar. Çocuğu ateşe götürüyorum. Gelin. Bakalım bir şey diyecek mi arkadaşlar? Bilmiyorum ama.
Tamam.
Ateşe götürdü. Aa bu arada var ya, ilk çocuk çok yakınmış ya. Hemen ikinci çocuğa da gidebilir miyiz? Bu arada. Dur bakalım.
Evet, gidebiliriz ama bir yemek yapalım.
Tamam.
Beni kurtardığınız için teşekkür ederim.
Bir de
Aha!
A!
Aha küçük oğlan. Dostum rica ederiz küçük oğlan. Küçük oğlan.
<chuckles>
Konuştu. Teşekkür etti bize. Abi ben bütün çocukları bulacağım. Bütün çocukları bulacağım. Bütün çocukları bulacağım. Tamam.
Bak bak et al, et et yemeği al. Sana et yemeği yapıyoruz şimdi. Burayı izle, burayı izle.
Tamam tamam.
Bak.
Oo arkadaşlar bu class böyleymiş. Bakın Stick Dinner adlı bir şey geldi. <laughs> Güzel. Harita yapmadık değil mi bu arada?
Ken yaptık, haritamız var.
Aa pusula.
Bakabilirsin.
Pusulamız yok. Pusulamız yok çocuklar. Pusula lazım. O çocuğu bulmam için.
A, doğru. Tamam.
Dostum pusulayı unuttuk.
Yaparız.
Tamam pusulayı da yapın abi. Arkadaşlar bu arada siz de burada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Vida.
Like'ınızı atmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Destek vermeyi. Biz sizlere doksan dokuz Night'ı getiriyoruz bu arada arkadaşlar. Çünkü bu çok popüler bir oyun olduğu için. Diğer oyunları da oynayacağız merak etmeyin. Tycoon geldi ve Obi geldiği zaman oynayacağız arkadaşlar. Şu an sadece bu çok popüler. Biz de sevdiğiniz için oynuyoruz. Biz de eğleniyoruz oynarken, çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Şimdi pusulayı koyabiliyoruz mu Ceren? Bakayım bir.
Eee, şimdi etraftan bir vida toplayıp geliyoruz. Vida toplarsak pusulayı koyarız.
Tamam. Dostum iki dakika bekleyeceğiz. Tamam ben o çocuğun olduğu yere gidiyorum o zaman. Orayı bu bölümde geyik gelebilir.
O çocuğu nereden buldun ki?
Ok işaretinin gösterdiği yere doğru gidiyorum. Ok işaretinin gösterdiği yere doğru gidiyorum.
A, doğru.
Bakayım.
Tamam.
Daha kültistler, kültistleri de ee, göreceğiz arkadaşlar. Dur bakalım. Kültistlerden ne olacak onu da bilmiyorum.
Kültistler ne diyecek acaba?
Kültistlerin ne diyeceği konusunda pek bir fikrim yok ama bence birazdan geyik bana saldıracak. Bu arada giderken yerden ne varsa hepsini topluyorum arkadaşlar. Odunu toplaya toplaya gittim.
Topla topla.
Gelme. Gelme. Gelme.
Size buradan gidin dedim.
Oo, kaçın. Kaçın vallahi çıldırdı.
Kaçın. Oyundan çıkın. Vallahi oyundan çıkalım. Oyundan çıkalım.
Gitmiyorum, gitmiyorum abi, gitmiyorum abi, gitmiyorum abi. O çocukları çıkartmadan da hiçbir yere gitmeyeceğim. Canım sizin pusula yapmanız lazım hacı. Dostum adam gidin dedi, gidin.
Gidin dedi ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Gidin dedi. Gidelim bence.
Bu Wendigo var ya, bunun hikayesi ne ya?
Ne?
Ah, bunun hikayesine gerçekten çok merak ediyorum. Gerçekten bir hikayesi var.
Hemen yapıyoruz.
Adam bunun hikayesini bir türlü...
Hayır.
Ne oldu?
Hayır geç. Abi ya ilk darbeyi vurdu arkadaşlar. Çizik attı bana, çizik attı. Oha gitti.
Ha, gün
Sabah oldu vallahi kurtardık yani, sabah olmasaydı patatestik. Şimdi yukarı çıkalım, şuradan bir şansımıza bir şey açalım. Dostum bir işe yaramıyor aldın. Aldığım bir işe yaramıyor, doğru diyorsun be. Burada balta bulduk be.
Evet, ben ben de pek sevmedim ama bence şef şef güzelmiş.
Balta var be. Yani şefin yaptığı ete bayıldım yani. Gerçekten şefin olayı çok iyi.
Şimdi yapıyoruz bu arada pusulayı.
Ee, bir tane tamam. Arkadaşlar şurada bir sandık var. Bari onu açalım da iyi bir şey çıksın. Abi her yerde kurt var ya. Oha arkadaşlar bütün hepsi geliyor zıplaya zıplaya bana ulaşacaklar dedim. Bakalım buradan ne çıkıyor?
Ne oldu?
Oo bandaj çıktı.
Ne çıkacak acaba?
Düşük şans verdi ve bandaj verdi düşük şanstan.
Eee, iyi.
Aha. Buldum bu arada. Ya git oğlum peşimden ya. Aa bende bu arada hiç silah yok. Bak hiçbir silah. Şurada silah deposu buldum arkadaşlar. Şansa bak. Tuttu ballı. Harbiden gene ballı olduk. Bir anda balımız artıyor. Oha rifle var.
Biz şimdi doksan yaptık, ateşi büyüteceğiz.
Tamam ben çocuğu buldum bu arada. Şimdi ee, kurtaracağım onu.
Acaba ne diyecek?
Abi orada alfa kurttan kurtulmak istiyorum ya.
Bir şey diyeceğim, alfa kurtlar.
Alfa kurt düş peşimden ya. Şuradaki sandığı açayım sonra çocuğu kurtaralım bekle.
Alfa kurt ne diyor?
Alfa kurt şu an herhangi bir şey söylemedi. Hepsi konuşmuyor arkadaşlar. Alfa kurttan bir ses seda duymadık şu anda. Dur bakalım. Ama o çocuğu almak istiyorum ya. O çocuğu almak istiyorum. Ne söyleyeceğini, ne söyleyeceğini çok merak ediyorum. Oradan çok kurt var Ceren, çok kurt var. Aşırı kurt var.
Geliyoruz. Tamam, büyüttük.
Gel.
Şimdi yanına doğru geliyoruz.
O gitti. Tamam. Çocuğu çıkartmam için arkamdaki şeyi sıkmanız lazım ya.
Bir tane revolver'ımız var.
Bir kurt var arkamda. Kıl oldum sana. Git oğlum git.
Tamam.
Aha mermi bitti.
Yalnız biraz uzağımızdasın.
Revolver'ım var.
Dayan, geliyoruz.
Arkadaşlar patates olacağız.
Heh, gördük seni, seni gördük, seni gördük. Kaç. Kaç hadi.
Arkadaşlar patates olacağız. Patates olacağız.
Hayır, kaç.
Hayır hayır ölmedim de.
Geldik, geldik. Yanındayız, yanındayız, yanındayız.
Arkamdaki kurdu kessenize ya. Abi ne yapıyorsunuz? Dostum ateş ediyoruz. Çabuk.
Tamam.
Ölmedi abi, hala arkamda. Tamam. Abi bu kurt git artık ya.
<chuckles> Öldü, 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 öldü.
Alfa kurt postu mu bu? Aynen. Bak bu vidayı alabilirsin. Ceren o vidayı alın. Çocuğu kurtarıyorum.
Allah!
Sesini duymak istiyorum. Çocuğun sesini duymak istiyorum.
Tamam.
Açtım. Arkadaşlar abi ya flashlight yeter ya.
O!
Oh çocuk.
Sakın ona güvenmeyin.
Ne?
<gasps> Ne?
Sakın geyiğe güvenmeyin dedi. Dostum zaten biz güvenmiyoruz ki. Küçük çocuk zaten biz güvenmiyoruz ama sakın geyiğe güvenmeyin.
Sı
Allah Allah. Bu güvenip buna aldandı falan da bir şey mi geldi başına?
Allah Allah. Bir şey söyleyeyim mi?
Bunu anlamadım ben. Ben anlamadım.
Sen sen, eee, kutuları açıyorsun ya chest'leri.
Evet.
Sen açtıktan sonra biz açamıyoruz.
Aa.
Evet, normalde açabiliyoruz ya.
Aha altın sandık buldum. Durun bakayım şimdi asıl bomba burada. Dostum hadi bize şey bul. Yeşil parça. Oha şansım yukarı doğru gitti ve strong flashlight oldu arkadaşlar bir anda. Galiba altın sandıklarda ve diğerlerinde daha çok işliyor olabilir mi?
<chuckles>
Ateşe doğru gidiyorum bu arada.
Olabilir.
Ateşe dönüyorum.
Tamam, biz de geliyoruz.
Oo, bir tane stick dinner yedim ve canım direkt fullendi.
Ne oldu? Evet, onda fulleniyor.
Ay şey açtım. Çok hızlı arttı. Abi et yemek lazım. Tuttu biz yapıyoruz sen ye. Tamam çocuklar teşekkür ederim. Arkadaşlar et inanılmaz. Şimdi getiriyorum abi küçük çocuğu da.
Tamam, aşçı iyiymiş yani.
Aşçının bence iyi yani, karınımızı iyi doy- doyurur. Ondan alsak zaten hiç hiçbir zaman acıkmazsın. Çok rahat ol. Haritanın bu bölgesini keşfedip ileriye hiç gitmemişim. Bir de ileriye gideyim. Altın sandık açtığında bence bu karakter iyi gibi. Çocuğu bıraktım.
Beni kurtardığınız için teşekkürler.
Vay, bu da teşekkür etti.
<chuckles>
Sırasıyla teşekkür ediyorlar arkadaşlar. Yani sesler bu şekilde. Şu an sırasıyla teşekkürlerimizi aldık. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Abi tamam tamam.
Yemek yapıyoruz.
bin yüz kırk bir metre hiçbir şeyim yok ama cesaretim var be. Hiçbir şeyim yok ama cesaretim var be. Şu evin içinde bir şey bulabilir miyiz arkadaşlar? Hayır, buraya bakmışım. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Burada oradan bir şey çıkarırız belki diye. Bir umutla şu üzümleri de yiyelim. Biraz da bu alana doğru gidelim. Tuttum, çocuğu bulabileceğim mi? Bulmaya çalışacağım. beş mermi var. Zor olacak gibi ama. Şurada arkadaşlar ben.
Çocuğun yerine baktın mı?
Nereye?
Çocuğun yerine baktın mı? Biz pusula yaptık ya.
Çocuğun yerine bak. Oho, burası Ceren çok kurt. Arkadaşlar çok kurt var, abartmış.
Gelelim mi? Gelelim mi?
Biraz fazla abartmış ya. Arkadaşlar çok abartmış. İsterseniz gelin birlikte çıkartalım gene arkadaşlar. Ve çocukları kurtaralım.
Tamam, geliyoruz. Yalnız çocuğun yerine bakmamışsın.
Aha. Çocuğun yerine baktım, gösteriyor bende.
Ha, tamam.
Hani gösteriyor da.
O tarafa doğru geliyoruz o zaman.
Mermi on bir tane.
Ne? A, senin peşinde ne kurt sürüsü var.
Evet. Buraya çok kurt spamladı şu anda. Ne yaptı bu adam anlamadım. Buraya kurt kurt yığdı buraya arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Bir şurada şuraya bakın. Burada bandaj buldum bak. Bir sürü bandaj var.
Orada bandaj var bir sürü. Orası hastane.
Tamam gidiyoruz abi. Gelin ben gidiyorum. Tuttum kesebileceğim mi? Kesmeye çalışacağız arkadaşlar. O çocuğun sesini duymam lazım. Belki şifreli olarak bir şey söyleyebilir. Şifreli bir bilgi verebilir arkadaşlar. Aa, altın sandık var şurada. Altın sandığı açarsak. Bana, bana yardım edin şimdi. Benim peşimden gelip o kurdu kesin. Tuttum dalıyoruz. Dalın dalın dalın. Ben de size yardım ettim. Defense blueprint çıktı ve düşük gösterdi.
Ha, o!
Aynen defense.
A, biz de açabiliyoruz kutuyu. Açıyoruz şimdi.
Tamam ben.
Geliyoruz bu arada.
Aa Ceren harita açılmamış ki. Çocuğu bulamayacağız gibi galiba. Dur bakayım. Burada mı? Ayı var burada ama.
Ay
Bir şey söyleyeceğim. Altın sandık var şurada.
Ay, ha dikkat et arkana kurt takıldı.
Ve bütün bandajları çalıp kaçamadım arkadaşlar. Beni doldurabilir misiniz? Beni burada doldurun abi. Kültistler bir şey söylüyor olabilir. Arkadaşlar öldüm, tekrardan geldim. Abi içeride bir sürü malzemelerim kaldı. Kültistler bir şey söylüyordu ama ne söylediklerini duymadım.
Sandıkları koruyun.
Oo!
O!
Sandıkları koruyun dedi. Götür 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 götür. Oğlum ne varsa alacağım. Arkadaşlar ya şaka gibi abi ya. Az kalsın ölüyordum. Saldırıyoruz Ceren bugün.
Öyle.
Dostum sandıkları koruyun dedi. Aç şu sandığı. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ya hadi artık.
Dikkat edin.
Oha çok kurt kaynıyor Ceren, çıkın buradan.
Çıktık biz.
Oha kestim. Arkamda bir kurt var.
Tamam.
Onu kesmemiz lazım. Bunları keseriz. Gelin abi.
Tamam.
Abi çok az canı kaldı.
Biz bir tanesini kestik.
Dostum bunlar nerede? Arkanızda kurt var.
Aha!
Arkanızda kurt var.
Tamam, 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 tamam.
Tamam. Bekle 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 bekle. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Dostum çok heyecanlandım.
Tamam.
Bekleyin abi. Burası biraz sıkıntılı çıktı.
Çok heyecanlandık valla.
Açıyorum arkadaşlar. Buradaki sandıktan çok iyi bir şey çıkabilir abi.
Aç.
Hadi ya, şansım yukarı gitti ama defense blueprint verdi.
Ne çıktı?
Yerde bandaj var, alabilir misin?
Ama iyi değil mi?
Burada bug'da gibi görünüyor bandaj. Sen görüyor musun? Bende mi görünüyor?
Aldık mı acaba?
Şurada.
A, yo, bence bug'da çünkü onu aldık biz.
Aa, görünmüyor.
Dikkat edin geldi.
Tamam gidiyoruz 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 gidiyoruz. Bu arada bizim mekana saldırı oldu. Ateşe geri dönelim arkadaşlar. Çocuk burada, çocuk burada, çocuk burada.
Evet. Çocuk orada, ben gördüm.
Tamam. Aha arkamdan kurtlar gelmiş. Hep patates olacağız abi. Acil. <laughs> Dostum kaç kaç. Arkadaşlar ordu gibi geliyorlar.
Dikkat et.
Tamam. Aha mermi bitti. Revolver'ım var mı? Burada dört var. Aha anahtar düşerse içeri girerim. Düştü anahtar.
Düştü anahtar ama kurtlar çok fazla.
Tamam bekle. Aa arkamdan geldi ya. Beni içeride doldurabilirsiniz onları kesip. Dostum tamam tamam.
Tamam, bekle.
Beni içeride doldurun arkadaşlar. Aa gitti gitti.
Tamam, bekle. Tamam, taktın.
Okey. Aldım itemlerimi. Bu arada bak arkadaşlar itemleri aldığınızda bir acayip bir görüntü oluyor.
Tamam.
Buradaki sandığı açıyorum arkadaşlar ve son çocuğu alacağız. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Hadi.
Hadi bakalım.
Oha Strong Axe çıktı. Güçlü balta.
O!
Vay. Ama düşük şans göstermesine rağmen bunu verdi.
Çok iyi.
Arkadaşlar Strong Axe'ı bulduk. Çocuğun yanına giriyoruz. Küçük çocuk. Küçük çocuk.
Bir uçak kazası oldu, sonra buradayım.
Ne?
Dostum uçak kazasında buraya gelmişler. Uçak kazası mı?
Nasıl yani?
Bu bir dakika, bu hikayesiyle alakalı olabilir mi? Bir şey söyleyeceğim. Bu bunun hikayesiyle alakalı.
Olabilir.
İçeride bir sürü bandaj var.
Aha, biz buraya girmemiş miydik?
Ay burada bir tane daha böyle bir yer varmış. Ama girmeyelim bence. Kırmızı sandık değil Ceren. Dönüyoruz. Hiç uğraşmayın. Hiç uğraşmayın. Mermilik yapıp acil son şeyi kurtaralım. Orada kırmızı sandık olabilir çünkü. Geçen bölümde orada kırmızı sandık vardı arkadaşlar. Sadece yakıt ve kömür toplayın.
Tamam.
Artık çocukları da götürme zamanı.
Tamam.
Bir de bizim basede şeyler var ha. Adamlar var arkadaşlar basede.
Kültistler var.
Kültistler bizim basede. Onlarla dövüşmemiz lazım. Revolver mermisi aldım. Kömür topladım. Dövüşürüz herhalde ya. Ah mermilik buldum bir tane.
Biz de geliyoruz şimdi yardıma.
Tamam bir tane mermilik buldum arkadaşlar. Acıktık arkadaşlar. Bekle. Ya, dur bir dur ya. Kurtlardan bıktık artık arkadaşlar. Sürekli geliyorlar. Dostum bu da sayısı çok artık. Sayısı çok ya kurtların. Artık bu kurtların sayısı biraz fazla olmaya başladı.
Evet.
Kurtları biraz abarttı. Tamam mekana döndük.
Ge
Revolver sıfır mermi. Ha şey rifle. Revolver'ım var. Keseriz ama bence.
Şey defense defenslerini koyarız.
Aha alfa kurt postu verebilirim. Alfa kurt postu verip bir şey alacağım ondan. Aha Giants'e kaldım. Giants'e kaldım.
Öl, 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 öl. Aa, oh, gelmeyin. Bence gene şey yapmak da lazım. Kuş geldi abi.
Ne kutusu ya?
Oha arkamda. Dostum sandıklardan diyor. Oha bunların kendi sandıkları arkadaşlar. Sandıklardan uzak durun diyor. Sandıkları alacağız. Tamam.
<chuckles> Şimdi
Şimdi son çocuğumuz kaldı. Et almam, yemek daha. Evet, yemeğimiz burada.
Orada var içeride.
Defense Blueprint'i bence gene ee, şuraya koyalım. Şuraya koyalım.
Biz şuraya koymuştuk.
Şunun ortasında dururuz. Üstümüze doğru gelirse. Bir de bir yuvarlak çizelim. Bir defense blueprint'im daha var. Aynen bu alanın üstünde durup bu alanın üstüne doğru çekelim.
Tamam.
Gelen olursa bandaj, medkit, medkit, medkit. Tuttum şimdi son çocuk. Son çocuk için ateşi yerlememiz lazım. Bugün bunu yapalım, hadi bakalım. Arkadaşlar kuşumuz geldi. Bu arada yemek yapıyor pandalar. Yemek klasımız böylemiş arkadaşlar. Ben açıkçası sevdim. Kendim de şef olacağım ve bu şefin ayrıca bir videosunu göstermeye çalışacağım size. Bakalım şef nasıl olacak yani.
Böyle şefin bir yemek tarif kitabı var.
Güzel geldi bana şef.
O yemek tarif kitabına göre mesela burada bir şeyler yapıyoruz.
Oo güzelmiş. Dostum kafamıza göre değil.
Evet.
He.
Evet.
Abi hemen getiriyorum.
Mesela balık balık tutarsak başka bir yemek yapacağız.
Allah Allah.
Evet.
yüzde altmış beş oldu. Keşfetmediğim şuraya gidip kömür mömür bulacağım. Bu odunla olacak iş değil arkadaşlar. Buraya kış.
Odunla olmuyor. Birazcık şey lazım.
Tamam, ben bayağı bir kömür toplayıp geliyorum o zaman. Bu işi bence de kömürle yapacağız gibi.
Tamam.
Bu şekilde bana da olacak gibi gelmedi arkadaşlar.
Şu kömürden de değil de böyle koca bir tane, ııı, şey oluyor ya benzinlik ondan da.
Bidon benzin var hele. Tamam bekleyin. Şimdi onu toplayalım ve sonrasında son çocuğu kurtaralım.
Aynen.
Belki şifre verir, bir şey söyler. Son çocuğun söyleyeceği her şey çok önemli. Çok dikkatli dinlememiz lazım son çocuğu özellikle.
Evet, belki bir gizem söyleyebilir.
Evet arkadaşlar, bir gizemden bahsedebilir, bir şeyler söyleyebilir. Ona bir dikkat edelim abi. Şurada mermilik var. Buraya girip hızlıca toplayıp çıkacağız. Topla.
Sadece bence, eee, Gambler bu class böyle şanslı mı şanssız mı ben onu anlayamadım.
Ben bu klası bilemedim ya. Aşırı büyük bir şans patlaması falan yaşamadım yani. Kırmızı sandıkta falan görmek lazım. Mesela bak altın sandığı buldum arkadaşlar.
Evet.
Açıyorum. Bakalım şansımı arttırabilecek bir şey olacak mı görelim. Yukarı doğru gösterdiğinde çok güçlü bir el feneri verdi. Düşük şans dedi, medkit verdi. Strong flashlight da iyi bir flashlight bu arada gerçekten.
Bence de aslında iyi ama
Hani onda bir şey demiyorum, aynen onda iyi. Ama şey anlamda
Yani normalde de zaten Strong Flashlight çıkıyordu yani anla anladınız mı?
Ha yani aynen. O bidon varilinden buldum bir tane bu arada.
Ben de ben de sandım ki mesela altını chest'i ruby chest'e dönüştürüyor.
Aynen. Veya ne bileyim muazzam bir şey. Bak geçen bölümde burada kırmızı sandık çıkmıştı. Şimdi altın sandık arkadaşlar. Nadiren belli bir an günden sonra kırmızı sandık veriyor. Defense Blueprint düşü de, düşük dedi ve şey verdi. Şansın düşük dedi ve Defense Blueprint verdi arkadaşlar. Abi şansa göre değişiyor.
Evet, mesela onu neye göre yaptığını anlamadım. Çünkü Defense Blueprint iyi iyi bir şey.
Onu bana da kafasına göre yapıyor gibi. Defense Blueprint iyi bir şey.
İyi bir şey değil mi?
Nadiren çıkıyor bence de. Ya al artık şunu ya.
Bence de.
Ya arkadaşlar mermi almıyor ya. Şaka gibi oyun ya. Al abim al. Ya arkadaşlar gerçek söylüyorum şaka gibi bir oyun ya.
A!
Ceren buraya gelip beni doldurun arkadaşlar ya.
Bakayım neredesin? O! Tam arka tarafımızdasın.
Tamam tamam bekle, en yukarıdayım, oraya geliyorum tekrar, geleceğim arkadaşlar. En yukarıda sağ üst köşenin o itemlerimi bırakmam abi. O itemlerimi alacağım arkadaşlar.
<chuckles> Neydi? Ne item topladı? Bu arada çok fazla kurt var çocuklar. Aşırı kurt var.
Orada benim bir sürü şeyim vardı. Ne kadar şey, şey topladım var ya. Onları getirsem zaten ateşi yerlemiş olacağız.
Bir şey diyeceğim. Ruby chest bulduk.
Dostum Ruby chest'imiz var. Kırmızı sandık mı oluyordu?
Evet, içinden forest gem çıktı ve bir zırh çıktı.
Hadi be.
Evet.
Şansa bak. Ana yapmayın ya.
Oy!
Doldururum sizi bu arada.
Tamam. Çünkü, eee, bir sürü bandaj var yanımızda ve bir sürü malzeme var.
Tamam. Abi öldüğüm yer burada bir yerdeydi arkadaşlar. Öldüğüm yeri bulmam lazım.
Evet, o tarafa gitmiştin.
Aa buradayım buradayım.
O tarafa gitmiştin.
Git kuş git artık. Oğlum bir kere daha öleceğiz galiba arkadaşlar. Dostum ölme ya, ölmeyin. <laughs> Revive everyone diyorum. Revive everyone diyorum. Sakin. Kuş geldi.
Tamam.
Bir şey söylemiyor. Kuş bir şey söylemiyor. Kuş bir şey söylemedi. Kuş bir şey söylemedi. Kuş bir şey söylemedi ve ben öldüm galiba arkadaşlar. Ah gitti. Arkadaşlar kuş bir şey söylemedi. Kuş bir şey söylemedi arkadaşlar. Dostum bir şey demiyor be. Kuştan bir şey duymadım. Gitmiyor ya. Git artık. Tamam kuş gitti.
Gitti mi? Gündüz oldu.
Kuş gitti, gündüz oldu. İtemlerimi düşürdüğüm yer şurada bir yerdeydi. Onları tekrar almak istiyorum ya. Bir sürü şey düşürdüm orada. Geldim. Rifle'la sıkacağım arkadaşlar. Şu ayıyı önce. Oraya boşaltacaksın abi. Gel buraya. Oha. Öldürmeye çalışıyorum. Ayı sağlam sağlam geliyor peşimden. Oo bir ayı tavşanı fırlattı. Heh.
Oho!
Şimdi de you are hungry olduk <laughs> arkadaşlar. Bekle bir et yiyelim. Tamam.
Base'ten sana yaptığımız yemekleri yanına alabilirsin.
Attım bir medkit. Ya al işte ya. Al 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 al.
Ne oldu?
İtemleri almıyor arkadaşlar hızlı bir şekilde. Çok saçma. Orayı boşaltmıyor bak. Kurdun teki orada bekliyor. Onları almadan dönmem.
Şimdi son çocuk için.
Bandajı aldım. Yakıt aldım. Yakıtımı aldım. Yakıtımı aldım.
Oh!
Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Tekrar sıkalım. Ölün artık. Ölün artık. Kurtların sayısı çok arkadaşlar ve bu birazcık sıkıcı olmuş durumda.
Yani kurtlar da birazcık abarttı artık adam ya. Hiçbir şey yapamıyoruz bunun yüzünden. Bir hungry oluyoruz, bir şey oluyoruz. Tamam, her şeyi aldım. Tuttum, git artık. Geliyorum arkadaşlar, dönüyorum. Şurada bir sandık var, bir de onu açalım. Oğlum bu kadar savaş verdik. Şunu da kesek de o bizi açtırmaz yoksa. Tamam, mermi bitmezsin. Kestim. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Kuş bir şey söylemedi. Bakalım son çocuktan ne duyacağız. Ve elmas çıktı. Şansım yüksek dedi ve elmas verdi. Aşırı muazzam mı dersen aşırı muazzam değil gibi. Şimdi ateşe geri dönüyorum. Tamam arkadaşlar, son çocuğun olduğu yere geldim. Teker teker sıka sıka bunları almaya çalışacağım. Ayının nasıl koştuğuna bakın arkadaşlar. Onu şu tuzağın içine sokacağım. Düş. Evet. Bu bir arkadaşlar. Teker teker hepsini buraya sokarak yapmaya çalışacağım. Gel gel gel. Sıra sıra böyle yapacağız. Tuttum, hadi yapalım şu işi. Hadi çocuklar başaralım. Gir tuzağa.
Bir tanesi gitti.
Girdi ve gitti. Revolver'la yapacağız bu sefer. Başka nerede? Aha, hepsini kestik. Son bir ayı kalmış.
Bizim tarafımızda olabilir mi?
Ben de kesiyorum. Aynen. Aha düştü.
Düştü.
Anahtar düştü. Alıyorum anahtarı. Son çocuk bakalım ne diyecek arkadaşlar. Son çocuğu çok merak ettim. Bakalım ne diyecek. Hadi bakalım. Hadi. Ya Cihan Sek var. Onu sen al. Çocuk. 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 İyi misin?
O sandığınız kadar kötü değil.
Kim?
Ha?
Ne? Tuttum, ne diyor bu çocuk?
Kim? Kim?
Oo, pandaya bakın, torba giymiş. Tuttum, çocuk ne dedi? Nasıl olmuş ya? On numara olmuşsun bu arada. Diyor ki o, e, kime dediğini anlamadım arkadaşlar.
Kime?
O aslında kötü biri değil dedi ama benim aklıma bir şey geliyor. Benim aklıma gelen sizin aklınıza da geliyor mu tabii ki. Onu size bırakıyorum. Abi bu geyikte bir hikaye var. Bu geyiğin hikayesini tam olarak çözemedim ama bilemedim yani. Bu arada bütün çocukları kurtardık arkadaşlar ve bütün hepsinin de gerçekten sesiyle oynadık bugün bu bölümde. Sesle oynamak inanılmazmış. Şifreler var <laughs> ama sonunda hiçbir şey çözdüğümüzü düşünmüyorum.
Evet.
Sonunda bir şey çözebilmiş değiliz. Kafamız karıştı yani. Ne anlatmaya çalıştıklarını anlamadım. Bir şey anlattılar tabii. Şunu giyelim. Şöyle bir tane kırmızı sandık bulamaz mıydık ya? Bir tane kırmızı sandık. Ben bu bölümde bir tane kırmızı sandık bulsam da şu klasımın hakkını versem yukarı doğru gitse şansımız. Ama ne çıkabilir ki?
O! O zaman içinden ne çıkar? yüz elmas çıksın.
Yani.
Ben o zaman onu isterim yani yüz elmas çıksın isterim.
Yani. Yüz elmas hayatta vermez bu oyun. Burada bir kültist var.
Bence de.
Tamam, ben ateşe doğru dönüyorum arkadaşlar. yirmi ikinci günde bu arada bütün çocukları kurtardık.
Biz de döndük.
Geliyorum. Bu gece saldırı var. Revolver silahımız var. Tuttum atlatalım. Çocuğu da bırakıyorum hemen. Geldiğimizde bekleyin. Çok uzağa gitmişim ve geldim. Arkadaşlar shift'e bastığınızda inanılmaz açlık oluyor.
Evet.
Çok çok acıktırıyor. Bayağı acıktırıyor. Tamam.
Tamam, biz hallettik.
Tuzağın üstüne çekebilirsiniz bu arada, aynen. Tamam.
Gel gel.
Tamam.
Gel gel gel. Tuzaklar işe yarıyor ya. Tamam. Şimdi bir tane yakıtı bunun içine atıyoruz. Motorumuz geldi. Attık. Şu. Şöyle Allah. Havuç koymuşum. Ve çocuğu da kurtardık. Yakıtı buraya atıyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Ve dörtte dört çocukların hepsi kurtuldu arkadaşlar. Bu arada bir şey dedi. dörtte dört çocuk kurtardığınızda arkada bir çocuk daha var diye bir şey söylemişlerdi. Nerede? Ben görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Arkadaşlar bu olayı da açıklarsanız sevinirim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün sesle oynadık ve bütün her şeyin sesini gösterdik size. Nasıl buldunuz? Seslerle birlikte nasıldı? Oynaması keyifli miydi? Güzel miydi? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. yüz gün kalmayacağız arkadaşlar. Çünkü dört çocuğu da kurtardık. Bence bundan sonra herhangi bir şey duyabileceğimizi falan sanmıyorum. Zaten geyik yüzüncü günde normal sırrındaki hareketleri yapıyor. Orada da bitiyor. İzleyen herkese teşekkürler. Umarım sevmişsinizdir. Tuttu ben çok eğlendim. Panda eğlendi. Ben de eğlendim. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.
Abone ol, bir tık yeter. Like at, bak nasıl değer. Harika Panda her yerde ışıldar. Oyuna heyecan katar.